Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Hürriyet'in manşeti, bu ikisi yüzünden kan durmuyor değerli izleyiciler. Şu iki kişi değerli izleyiciler, kim bunlar? Ee, e, bir tanesi Itamar Ben Gvir, adı gördüğünüz gibi. Şu fotoğrafta gördüğünüz kişi değerli izleyiciler. Itamar Ben Gvir, Mescid-i Aksa'ya baskınları düzenleyen aşırı, aşırı Yahudi grupları da kışkırtan kişi. Bu da Bezalel Smotrich değerli izleyiciler. O da Batı Şeria'ya Gazze gibi yerle bir etmekle tehdit ediyor. Amerika Başkanı Biden'ın Gazze için açıkladığı ateşkes teklifine Hamas olumlu yaklaştı. İsrail Başbakanı Netanyahu ise hükümeti yıkarız diyen iki ayrılıkçı ortağı yüzünden istese bile teklife kabul diyemiyor. Hükümet düşerse Benjamin Netanyahu cezaevine girebilir. Şimdi Netanyahu'yu zorlayan iki isim gördüğünüz gibi Ben Gvir ile Bezalel Smotrich. Ben Gvir Ulusal Güvenlik, Smotrich Maliye Bakanı. İkisi de marjinal olarak görünen iki küçük partinin temsilcisi. Aşırı sağcı siyasi görüşe sahip ve savaştan yanalar. Gazze'nin tamamen işgal edilmesini, bölgeye Yahudi yerleşim yerlerinin kurulmasını istiyorlar. Netanyahu hakkındaki yolsuzluk soruşturmasından kurtulmak için Ben Gvir ve Smotrich ile koalisyon kurup dokunulmazlık aldı. Ancak uluslararası mahkemelerin aleyhinde verdiği kararlar ve Amerika'nın baskısı nedeniyle huzursuz. İsrail Başbakanı her an ipini çekecek olan iki ortağın Biden teklifini ikna etmek için turlara başlayacak diyor haberde.